Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gündemi değerlendireceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz Trabzonspor'a Avrupa Kupalarından men cezası geldi. Novak ve Sosa'nın sözleşmeyle alakalı da bir takım haberler dolaşıyor arkadaşlar. Biraz bunları değerlendireceğim. Öncelikle Novak ve Sosa'nın sözleşmesinden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar hepimizin de bildiği gibi Novak'la başkan görüştü ve Novak'ın başkan iletmiş olduğu cevap beni tatmin etmedi açık söylemek gerekirse. sekiz haftalık bir dönem var. Biz önümüzü görelim ve on yıldır takım şampiyon olamıyor. Tamamen şampiyon odaklandım cümlesi tamamıyla bana çok e, e, inandırıcı gelmedi. Beni çok tatmin etmedi diyebilirim. Çünkü e, bir futbolcu gerçekten kalmak istiyorsa arkadaşlar, biliyorsunuz uzun yıllar oynadım. Birçok e, futbolcu arkadaşım oldu. Kendim de bunları defalarca kez yaşadım. Eğer bir oyuncu kalmak istiyorsa kesinlikle ve işine odaklanmak istiyorsa imzasını atar. Son sekiz haftadaki şampiyonluğa odaklanır ve kaldığı takımda Trabzonspor takımını Şampiyonlar Ligi'ne götürmek için de bütün çabasını sarf eder. Bana kesinlikle inandırıcı gelmiyor Novak'ın cevabı. Ya tamamen parasını yükseltmek amaçlı ya da başka takımlardan gelen transfer teklifleriyle alakalı ve gelecek olan transfer tekliflerini beklemekten başka bir şey değil. Zaman kazanmaktan başka bir şey değil ki bence bu sekiz haftalık dönemde işine konsantre olması da daha zor olacak. Çünkü Novak sözleşmesini uzatmaktan yana değil, çünkü sekiz haftalık dönem içerisinde ona gelecek olan teklifleri değerlendirecek, önündeki gelen yeni tekliflere bakacak ve sezon sonunda Trabzonspor'un bitirmiş olduğu konuma, pozisyona göre de pozisyon alacağını düşünüyorum ben. Kesinlikle Novak'ın bu e, cevabı beni tatmin etmedi. İnşallah e, başkan çok akıllı bir adam. İnşallah bu işi çözer ve Novak en kısa zamanda sözleşme imzalatır diye ümit ediyorum. Çünkü çok iyi bir oyuncu. Trabzonspor'a gerekli bir oyuncu ve gerçekten başarılı bir oyuncu. İnşallah Trabzonspor Novak kaybetmez diye düşünüyorum. Sosa'ya gelecek olursak başkan eksi güzel bir röportaj verdiler arkadaşlar. Güzel bir basın toplantısı yaptılar. Sosa gerçekten çok akıllı bir adam. Başkan aynı şekilde dediğim her zaman söylüyorum çok akıllı ve bu işi çok iyi bilen bir başkanımız var. Sosa'yı iki yönlü bir şekilde kullanmak istiyor. Futboldan önce ve futboldan sonra özellikle Sosa'yı Trabzonspor'u kazandırma peşinde başkan. Trabzonspor'la bir e, Sosa'nın bir artı birlik bir sözleşme imzalaması bence gayet yerinde bir karar olur. Sosa'yı da futboldan sonra e, futbolcu izleme olur, teknik ekip de olur ki Sosa'nın e, yabancı dili olduğundan dolayı da diğer yabancı oyuncularla da diyalog açısından Sosa'nın Trabzonspor takımında bundan sonra her daim olması gerekiyor ki sadece bu Sosa'yla sınırlandırılmamalı. Trabzonspor takımının eski oyuncularına biraz daha yönelmesi gerekiyor. Gerek altyapıdan gelen oyunculardaki e, eski oyuncuların emeklerini görüyoruz. Gerekse A takımda Hüseyin Hoca, işte Metin Hoca öyle kendi oyuncusundan, bünyesinden kazandırdığı e, teknik adamlar da çok önemli ki bu da bir yatırımdır. Kendi bünyesinde Trabzonspor'a, Trabzon'da yetişmiş, Trabzonspor büyük emekler vermiş isimleri bir araya toplayarak bence takımın başarısını bir üst seviyeye çıkartabilir diye düşünüyorum. Baktığımız zaman da geçmişe, geleceğe de baktığımız zaman da arkadaşlar Trabzonspor takımının bünyesinde altındaki Trabzonspor'un yapısını almış, Trabzonspor'la bir yerlere gelmiş ve Trabzonspor'un kültürüyle büyümüş kişilerin Trabzonspor'a daha faydalı olduğunu Açık bir şekilde görüyoruz. Şenol Güneş'ten Ünal Karamanlar, Özkan Sümerler, bunu zaten anlayabiliyoruz arkadaşlar. Daha da detaylandırabiliriz bunları, örnekleri. Bu teknik adamları Trabzonspor'a faydası daha büyük diye düşünüyorum ben. Şimdi hepimizi de hayal kırıklığına uğratan dün bir haber aldık arkadaşlar ve hepimizin canını çok sıktı. uefa Avrupa Trabzonspor'un uefa Avrupa Kupalarına katılmasına bir yıl men cezası getirdi. Bu tamamen skandal bir karar. Ki bakıldığı zaman Türkiye'de e, gerçekten son bir iki sene içerisinde işini doğru düzgün yapan takımlardan bir tanesi Trabzonspor takımı. Mali açıdan deniliyor. Tam bunun detaylarını bilmiyoruz. Belki başka bir sorunlar da var. Eski futbolcular arasında bir sorunlar olmuştur. Bunları tam detaylı şu anda konuşulmadı. Üstü kapalı geçiliyor bu olaylar ama mali yönden ise bu kesinlikle skandal bir karar. Trabzonspor'u biliyorsunuz arkadaşlar, e, neredeyse en yüksek karı açıklayan takım. Fenerbahçe, Tra- Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray borç bataklığında milyarlarca borcu var ve inanılmaz futbolcuların parasını, personel parasını dahi ödeyemeyen takımlar varken sadece Trabzonspor'a bununla alakalı bir U E F A'dan gelen karar gerçekten skandal ki Trabzonspor'un geleceğine de bence ağır bir yara açacaktır ve tarihe geçecek bir karar olduğunu düşünüyorum ben ki Trabzonspor tamamen odaklanmış şampiyonluğa doğru giderken ve elinde Novak, Sosa, Nwakaeme, Ekuban, Sörloth gibi oyuncular varken bu oyuncuların e, tamamen Şampiyonlar Ligi hayaliyle vermiş olduğu mücadeleye bir darbedir. Bu oyuncuların performansını, konsantresini aşağı çekmektir. Örneğin Sörloth, Novak, Sosa bu oyuncular belki de bu karardan dolayı Trabzonspor tercihlerinden vazgeçeceklerdir ve Trabzonspor'da birçok oyuncu gitmek isteyebilir. Bu tamamen bugüne ve geleceğe olan bir e, darbe diyelim arkadaşlar. Böyle görüyorum ben. Gerçekten e, ciddi anlamda problem yaratacaktır. E, şunu söylemek istiyorum ben. Tamamen ligine odaklanmış, futbola odaklanmış bir Trabzonspor var ama nedense e, sıkıntı hiçbir zaman bitmiyor. UEFA şu dönemde, şu pandemi döneminde zaten futbollara ara verilmiş. Zaten takımlar oynayamıyor ve sen çıkıyorsun Trabzonspor'a men cezası getiriyorsun. Ne ara toplandın, ne ara getirdin? Gerçekten akıl aklım almıyor arkadaşlar ya. Şu an şu pozisyonda kesinlikle aklım almıyor ki Türkiye'de bizzat içeri, işin içerisindeyim. Parasını alamayan bir sürü futbolcu arkadaşım var. Büyük takımlarda var. Anadolu takımlarında var. Yani personeller bile maaşını alamıyor ki personellerle bile konuşuyorum ben. Yani çok enteresan bir olay. Tamamen şampiyonluk e, yolunda Trabzonspor'un konsantresini dağıtmak için çıkan bir haberdir diye düşünüyorum ki bence eğer başka bir neden yoksa bu karardan geri dönülür. Trabzonspor gene Şampiyonlar Ligi'ne gider, şampiyonluğunu bence etkilemeyecektir. İnşallah takım içerisinde ters tepki yapar ve takım der ki bakın bizim önümüze bir sürü engel geliyor. Futbolcular bir araya toplanır. Sosa başta olmak üzere. Bakın bizim önümüze büyük engeller koyuyorlar. Biz hep beraber tek yumruk olacağız. Önümüze çıkan bütün engelleri devireceğiz ve Trabzonspor'u sekiz haftalık çok kısa bir dönem, bir buçuk aylık dönemde şampiyonluğa ulaştıracağız. Türkiye Kupası'nda alıp İki kupayla beraber şehrimizi, şehrimizi ayağa kaldıracağız diye bir söz verirler ve her maça maç baş bakarak Trabzonspor takımı şampiyon olur. Şampiyonlar Ligi'ne de gider. Kesinlikle şampiyonluğunu engellemeyecektir diye düşünüyorum bu karar. Kesinlikle arkadaşlar. Eğer e, sizler gibi benim gibi düşünürse oyuncular bunu kesinlikle etkilemeyecektir. Artı motivasyona çevirmek de çok mümkün. İnşallah artı motivasyona çevirirler. Gerçekten canım çok sıkıldı. Bununla alakalı biraz daha detaylansın. Biraz daha bilgi sahibi olalım. Daha geniş bir video çekeriz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Videolarımıza yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım. Biliyorsunuz yirmi bin kişi olduğumuz zaman da çekiliş yapacağız. Giray Kaçar hesabımdan da beni takip ederseniz, Instagram hesabımdan Giray Kaçar diye yazıp takip ederseniz arkadaşlar orada da bilgilendirmeler, paylaşımlar yapıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.